Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber otelden kaçmaca oynuyoruz. Evet. Başlayalım. Oo, şurada bir şey bulduk. Evet. Arkadaşlar, galiba bunları toplamamız lazım. Aşağı düşmeden. Çok güzel zıplıyoruz. Açın kapıyı. Eğer buraya geçersek. Arkadaşlar, şimdi burada şunu yapacağız. Bir de galiba şunu yapıyoruz. Hemen çıkalım. Of. Nereden? Buradan mı? Aşağı inebilir miyim? Yok, inmeyeyim. Şu tarafa da bakalım bir. Oo, diğer tarafa geçmek istiyorum. Aa, geçtik. Aa, dur. Aa, niye burada başladık? Ha, doğru. Checkpoint'e basmamıştık. Niye geçilmiyor? Hı. Arkadaşlar, bunu iki kişi yapsa daha kolay oluyor aslında ama. Ya ben... Aa. Arkadaşlar, ikisini de aynı anda açmam gerekiyor. Heh. Hoppala. Ben buradan geçip gidiyorum. Aa, canım gitti. Neyse. Evet. Oo. Kız onlara bastı. Arkadaşlar. Biraz korktum. Ya bir şey olursa. Aa, onu alamadık. Neyse. Arkadaşlar, onu alırsam öleceğime inanıyorum. Arkadaşlar, burada biraz kayıyorum. O yüzden böyle çok fazla hızlı gitmeyeceğim. Bu ne ya? Önden önden gitmeye çalışacağım. Neyse. Au. Au au. MF MF. Oraya düşersin. Çıksana. Arkadaşlar geçtik geçtik galiba. Geçtik. Arkadaşlar, burada checkpoint yok ama uy. Ölmeyeceğimiz yerlerde yani ölünce şey gösteriyor. Yani nerede kalacağımızı gösteriyor. Mesela burada öldük diyelim. Yani bizi bir yerde duraklatır. Baştan başlattırmaz. Ondan emin olun. Şöyle biraz daha. Oh, buna şeye benziyor. Adını bir unuttum. Arkadaşlar, şu ana kadar hiç ölmedik. Ya onu alamadım. Arkadaşlar, onların ne işe yaradığını bilmiyorum. Alamayacağım. Nereden? Buradan değil. Buradan olmadı kesin. Buradan nereye gidiyoruz? Bakalım şöyle. Bakamıyoruz daha. Anam. Kötü bir yer değilmiş. Evet. Aa, arkadaşlar oradan böyle geçebilseydik böyle direkt şey yapardık. Au.
Çok güzel oldu. Oram gitti. Kafama bir şey olmadı. Evet. Hoppa. Arkadaşlar bu arada burada yere düştüm. No diyelim. Çünkü bizim hiç Robux'umuz yok. Robux para, yani para harcattıracağız boş yere. Aa, bu ilerlemiyor arkadaşlar. Gittiğinden emin olamıyorum. Aa, geçtik. Arkadaşlar ben normalde böyle pek oynuyorum yani. Oynuyorum kendimde. Hadi geç. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Evet. Arkadaşlar bu parkuru bitirmek hevesim yani. Arkadaşlar eğer bu bir parkur, tüm parkurlardan arkadaşlar ben video çekmeden de bazen oynayabiliyorum. Aa, dondu. Niye öyle bir şey yaptığımı hiç bilmiyorum. <laughs> Aslında biliyorum. Kapı açılıp kapanıyordu. Ben de orada bir tane şey vardı. Ya buradan geçeceğiz. Şey vardı. Pile benzer bir şey arkadaşlar. Pilimi dolduruyor. He, exit'ten çıkacağız. Yaşasın, çıkışa ulaştık. Nereden? Hı. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Ya ama ben oraya tutturamadım ki. Evet arkadaşlar. Yine çıkmamız gerekecek. Hoppa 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 hoppa. Aa, buradan gitmeyeceğiz. Beni bu sefer kandıramayacaklar. Ben bu sefer kanmam. Bir kere kandığım şeye 1000 defa kanan kız bu sefer kanmadı. Şok şok şok. Evet, Roblox'u çok seviyorum. Aa, no. Ama arkadaşlar niye yandım? Aa, onlar biletmiş. Anladım. Arkadaşlar bakın şurada gözüküyor. 26 tane biletimiz var. Onu alırsak 27 olacak. Hadi. Oh. Dı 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 dı. Arkadaşlar pro'ya bağlamanın vakti geldi. Şu tepelerinden mi geçseyim? Aa, tepelerden de oluyormuş. Ben niye boş yere peki oradan uğraşmışım? Arkadaşlar yani ben böyle oyun... Arkadaşlar buraya girmiyorum. Her an bir şey olabilir diye. Aa, bunun üstünde bir bunu görmemiştim hiç. Düşmüş. Evet, suyumuz gitti ama bir süresi var arkadaşlar belli bir. Tam bu sırada gitti. Aşağı inerik mi? İndim. Burası neresi? Kanavi. Kanavi. Kanalizasyon. Arkadaşlar Roblox'taki tüm oyunlarda kanalizasyon oluyor. Onu niye alamadık? Alamamışız. Alamadık. Aldık. Nedense tüm oyunlarda kanalizasyon oluyor. Kanalizasyon olmasaydı şaşacaktık. Şaşa böyle kalacaktım. Ağzım açık. Yani. Hoppa hoppa. Ha, burası en zor arkadaşlar. Burada şey almamı beklemeyin çünkü bunlar düşüyor gördüğünüz gibi.
Hoppa. Hobarey, marabey. Mabarey, mabarey, mabarey. Marabey, mabarey, mabarey. Mabarey, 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 mabarey. Ben. Geçti. Beni burada almak zorundasınız. Olmadı. Arkadaşlar içeriden süpürge sesleri geliyor olabilir. Annem temizlik yapıyor çünkü. Ben anneme hep yardım ediyorum. Yardım etmeyi çok seviyorum. Arkadaşlar böyle geçmeye çalışacağız. Nerede? Nerede? Burada mı? Burada mı? Aa, ilk dakika içi kaybettik. Parçalarımız düştü. Yoo, harika. Arkadaşlar. Oy. O hala gelmemiş mi? Ben bilmiyordum. Ha ho ha ho ha ho ho ho. Çok iyi bence bu oyun. Arkadaşlar şimdi oo, şuraya hangi emoji seçsek gelmiyor. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hayır. Niye parçalanmış? Arkadaşlar bu sefer şeye bağlamanın vakti geldi. Yani pro olmanın vakti geldi. İşte bundan korkuyordum. Ay Allah. Üzgün. Yapamadık yine. Arkadaşlar ben nasıl video çektiğimi anlatayım. Yani ben böyle saklıyorum. Bir sürü video biriktiriyorum. Sonra da yüklemeye çalışıyorum. İnşallah yükleyeceğim. Bir sürü video çekeceğim. Siz beğeneceksiniz. Arkadaşlar bu sefer de olmazsa vallahi kötü olacak yani. Niye olmuyor? Tamam, benim şimdi şeye bağlamanın vakti geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Niye çıktı ya bu? Buradan da geçtik. Alın şunları, almayın ya da. Ben buradan geçtim. Onları alın, sonra böyle geriye gitmeyeceğim. Arkadaşlar yaptık işte böyle. Böyle kolay kolay geçiliyor yani. Yani benim de o kadar üzülmeme gerek yokmuş. <gasps> Ya alamadık. Buraya bir daha zıplamam. <gasps> Ah, ne oluyor? Niye alamıyorum? Arkadaşlar şimdi bilet alamıyorum. 38 tane biletim var. Yok be. Arkadaşlar aslında onlar da yes deseydik biletimiz çoğalıyordu. 3 bilet fazla çoğalıyordu. Ben çünkü bir kere bu oyunu oynadım ama sırf size çekmek için oynamamış gibi yapıyorum. Ama arkadaşlar vallahi unutmuşum. Aa, burası neresi acaba? Magma tabakasına kadar indik galiba. Olamaz. Magma tabakasına kadar indiysek arkadaşlar yerin dibine girmişizdir. He, buradan dışarı nasıl çıkarız? Neyse çıkacağız biz. Allah Allah.
Arkadaşlar bilmiyorum neden geçmediğimi bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ama bu sefer geçeceğim. Bakın görün. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz. Evet, gördünüz mü? Arkadaşlar şuradan biraz korktum he. Ama hiçbir değişikliği yok. Arkadaşlar oynayamayacağım zor olan oyunları hiç oynamıyorum. Mesela bir oyun var. Hiç geçemiyorum. Çünkü onu geçmek için yeterli kılıcım yok. Kılıcımın paha biçilmez bir yanı yok. Çünkü onu bir kere oynadım video çekmeden. Acaba nasıl olur dedim. Acaba nasıl olacak dedim. Ve hiç beğenmedim neyse. Evet, biz devam edelim. Hoppa. Hoppa. Magma tabakasına kadar indiysek. O yukarıya bakın arkadaşlar. Bakmayın ya da. Durun, aşağı bakmayın derler. Doğru. Aa, Denovan 061. Denovan görüyor musun ne olduğunu bana? Arkadaşlar video çektiğimi bilse Denovan kesin beni beğenir yani. Bu kadar kötü oynayan birini kim beğenmez? Arkadaşlar biz nob'a bağladık yani. Oyunda nob olduk. Bir kere nob olduk yani. Ama inanın ki şimdi geçeceğim. Neyse. Susalım bir. Konuşunca geçemiyorumdur demek. Denovan geçmiş. Denovan mıydı? Aa, Denovan altta geçememiş. Mahvolmuş kız. Evet, biz kazanacağız. Oh, bunlar paslanmış. Burası neresi? Arkadaşlar oraya bir daha girmem. İyuppa. Aa, 40 tane biletim var. Arkadaşlar ben bakmadan duramıyorum şu chat kısmına. Çünkü ne yazmışlar acaba? Bir Türk mü yazıyor diye merak ediyorum. Yine biri bir şey bu kadar sefer Aa. Sırf. <gasps> Arkadaşlar ne oluyor ya? Aa, daha çıkamadık. Düşmeyelim tabii. Evet, şuradan şunu alalım. 44 biletimiz oldu. Arkadaşlar ben bu arada Malatyalıyım. Malatyalı diyorum bazen. Bazen Sinopluyum diyorum. Ama Malatya'yı öyle çok fazla gitmediğim için Malatyalı değilim diyorumdur kesin. Emin. Emin ol. Emin ol. Emin. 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 Ya kimse Türk yazmıyor ki. Hep su H, S, H filan yazıyor. Adı neyse artık kızın. Arkadaş korktum. Bu nasıl bir yüzdür? Nop yüzüne benziyor. Şunu alalım. Mecburen yukarı, yani o yukarı çıkacak. Ya ne oldu? Niye böyle yaptı? Arkadaşlar kandırıldık. Bence siz olsanız da aynısını. Siz benden daha güzel yarışabilirsiniz bence bu parkurları. Daha güzel geçebilirsiniz. Ama Ben şurada var sanmıştım. Yukarı bakıyorum, yok. Bir baktım üstten geliyorlar. Geliyorlar bana, geliyorlar, geliyorlar da geliyorlar. Hadi götür şunu. Arkadaşlar. Evet, kazandım kızım. Kız ben yapıyorum. Hu hu ben yapıyorum. Hu hu ben yapıyorum. Arkadaşlar kız beni gördü. Ay. Yani benim gibi birine örnek almamak da mümkün değil ki. Derslerde tabii arkadaşlar. Yani derslerden başka şeylerde örnek alabilirsiniz tabii. Örnek almayabilirsiniz, alabilirsiniz. Ne yapayım ben? Ama neyse. Güzel yapıyorum bence. Güzel. Arkadaşlar çok güzel. Ev, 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 ev. Ev, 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 ev. Otelden kaçıyoruz arkadaşlar. Yani bir otelin müdürü bize o kadar sinirli ki. Adam yani yeter dedi. Otelimden kaçmıyorsunuz demek ben de sizi bu otelden çıkarmam dedi. Kendi kaçtı adamın. Vallahi bizi burada bırakıp kaçtı. Ya da kaçmadı, hala burada. Arkadaşlar ben buradan çıkmak istemiyorum. Arkadaşlar ben buradan çıkmak istemiyorum. Gelsene. Evet gideceğim ya. Aşağı inmen lazım. Ben aşağıdayım. Arkadaşlar korkuyorum. Hadi. Arkadaşlar burada değildir inşallah, yok. Heh, sonunda. Hele hele şükür. Ben asansörden inmeyeceğim, vazgeçtim. Aa, kapandı kapılar. Oo, gökyüzü manzarasına bakın. Dağlar var. Ay! Anam, anam bismillah tövbe estağfurullah. Ne oldu? Anam. Korktum. Korktum arkadaşlar, korktum. Çok korktum. Burası neresi? Kim yiyecek bizi şimdi? Kimin yiyeceğini biliyor musun? Ne diyor? Hiç acımadı canım. Garip sesler çıkıyor. Tın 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 tın. Arkadaşlar iyi iyi. Bu ne ya? Ne olduğunu hiç bilmediğim şeyler bunlar. Koş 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 koş. Berilciğim niye koşamıyorsun dediklerinde gülümse ve kaçamam ben buradan de. Ya burası kimin midesi? Arkadaşlar müdürün midesi de vallahi çok kötüymüş. Ben bu adamın oteline bir daha gelmem. Niye dersiniz arkadaşlar? Gerçekten kim gelir ki bu adamın oteline be? Ağzına bakın. Iy. Ben de yeni bir otel buldum diye seviniyordum.
Şu adam. Denimol 06. Hı. Niye sen kendi kendine konuşuyorsun? Yazsam kıza. Yani kız anlamayacak. Çünkü Türkçe, Türk harfleri değil bunların hiçbiri. Evet. Y, Y, P, P, A, A mı? Met mi? Yok. Met mi? Hiç anlamadım arkadaşlar. Belki onun olduğu yerdeki harfle bizim harfler benziyordur ama yani arkadaşlar hiç şu an bilmiyorum. Ya bakın yani şunun gibi sucuklu bir yerden kim geçer? Hihihi, adam üstümdeydi. Hihihi. Adamı düşürdüm. Arkadaşlar bir oyun oynadım. Aynı anda oyuna bir Roblox'tan bir oyun oynadım, tamam mı? Bakın arkadaşlar oyunda ilk girdim sanıyordum. Meğer bir sürü kişi girmiş. Aynı anda girmişiz. Bir de arkadaşlar üst üste durmuşuz böyle. Ben en alttayım tabii. Böyle bir çekildim. En üstteki adam düştü yere. Sonra işte yer çok sert düştüğü için öldü. Hadi. Ne tamam. Arkadaşlar ben bu şeyi bilmiyorum. Hiç sevmiyorum. İnşallah buradan düşmeyiz. Hadi ilerle. İlerle ablacığım. Ay ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Merak ettim, ne oldu? Düştük mü? Düştük mü? Düştük mü? Yukarı mı çıkayım? Ne yaptım? Arkadaşlar ben merak ediyorum ne olduğunu. Dışarı çıkmam lazım. Oho, beni rahat bırakabilir misiniz? Anam ne oldu ya? Ya ne olduğunu hiç anlamıyorum. Bir reset çekelim. Kapı tam bu sırada açılırsa vallahi küserim. Kapıcık sana küserim. Kapıcık. Kapıcık mapıcık kapıcık. Kapıcık mapıcık kapıcık. Ben buradan geçtiğimi hatırlamıyorum. Arkadaşlar biz buradan geçtik mi? Ben hiç hatırlamıyorum. Niye hatırlamıyorum? Niye hatırlamıyorum acaba? Belki yanlış yere gidiyordur o Demirören. Arkadaşlar. Çok kayıyorum. Arkadaşlar nedense bu oyun kayganlaşmış. Kaygan bir oyun. Arkadaşlar içeriden, evet içeriden değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İçeriden. İçeriden şey geliyor. Annemin süpürge sesleri geliyor. Süpürge sesleri geliyor. Ben bugün moladayım. Arkadaşlar bu korona günlerinde umarım çok iyisinizdir. Evet. Ben de böyle siz bazı arkadaşlarımıza moral olsun diye yapıyorum bu videoları. Yanlış anlamayın. Aa, işte demin çıkamamıştım. Şimdi mi çıkarasın geldi beni? Hah, ah şöyle adam olas. Buradan. Burası neresi? Aa, evet, evet, süper bir yer.
Aha, adama bakın. Denimol. Denimol'a da bir şey oldu. Denimol'a da bir şey oldu. Olmuyor. Neden acaba? Evet, biz devam edelim. Evet. Kusura bakmayın. Televizyondan sesler geliyordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın ama. Evet. Kardeşim izliyor yani. Ben izlediğimden değil. Bazen ben de izleyebiliyorum. Arkadaşlar şurada bir tane buldum. Yuppi yuppi yuppi. Şunu alalım. Almazsak belki alınca belki bir şey olurdu. Çok güzel bir şey olurdu. Belki sürpriz olurdu. Belki. Belki. Shop'a bakalım. Jetpack Robux'ta değildir umarım. Aman. Hiç bakasım gelmedi. Exit exit çık. Buralara hiç girme. Girmeyin arkadaşlar. Buraya değer mi? Değilim. Evet arkadaşlar, oluyor, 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 oluyor. Ve sona ulaştık. Harika bir takla attık. 99 tane bilet alamadım. Bunlar kaybolsun. Kaybolun. Zıplama şeyi ve koşma şeyi alalım. Evet, harika. Zıplıyoruz. Yuppi. Ana, helikopter pisti varmış ya burada otelde. Otel. Aa, şurada bir tane gemi buldum. Gemiye bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz durun, bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Durun.
Erhan dayın aradı mı?
Aramadı anne. Anne dur. Anne dur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Sizleri çok seviyorum. Sizin için bir son taklamızı atalım. Yuppi. Dön şöyle. Yuppi. Bay bay. Sizleri çok seviyorum gerçekten.